Ankara'da çok ilginç bir hırsızlık olayı oldu. Bir villaya eşya taşıyan nakliye firmasının çalışanı ertesi gün arkadaşlarıyla birlikte o eve gidip kırk kilo ağırlığındaki çelik kasayı çaldı ve kayıplara karıştı. Ancak güvenlik kamerası görüntülerini izledi polis. Çok dikkatliydi. Evi taşıyan nakliye çalışanının kolundaki beyaz saatin aynı hırsızın kolunda da vardı ve çok geçmeden yakalandılar.
Hayrete düşüren hırsızlık böyle görüntülenmişti ancak yakalanmaları pek de zor olmadı. Belki de akıllarının ucundan bile geçmeyen o ayrıntıyı polis hemen fark etti.
Şüphelileri ele verense kameraya yansıyan o ayrıntı oldu. Bir önceki gün eşya taşırken taktığı beyaz saat hırsızlık yaparken de kolundaydı.
Hırsızlar işte o beyaz saat nedeniyle çok geçmeden yakayı ele verdi. Akıllara durgunluk veren hırsızlık olayında şüpheliler evin eşyalarını taşıyan nakliye firmasının çalışanıydı.
Şüpheliler bir gün önce eve eşya taşımak için gelmişti ve o gün ev sahibinin eve yerleşmeyeceğini öğrendiler. İşte plan orada başladı.
Nakliye çalışanı hırsız ve arkadaşları villanın yanındaki dikenli tellerden bahçeye böyle atladılar.
Kamera görüntülerinde şüpheliler ellerindeki kasayla buradan çıkıyor ve ardından demir parmaklıklara tırmanarak kasayı çıkarmaya çalıştıkları görülüyor.
Önce çelik kasayı açmaya çalıştılar ama başaramayınca kırk kilo ağırlığındaki kasayı yanlarına aldılar. Siteden çıkmak üzereyken bekçi durumu fark etti.
Kasayı demir parmaklıklardan çıkaramayan şüpheliler çıkışa doğru yöneliyor. Bu alanda bekçiyle boğuştuktan sonra buradan kasayı çıkarıyorlar.
beş altı kişi varlardı. O gün akşam da zaten almaya gelmişler. Çalışıyorduk. Yaraktan eşyayı taşıdılar. Tipler bir değişiydi yani. O işi yapan kişilere benziyorlardı yani.
Hırsızlar kasayla birlikte sırra kadem basmıştı ama polisin dikkati sayesinde yakalandılar. İşin bir diğer ilginç yanı ise çaldıkları kasanın içinin boş olmasıydı. Polis boş kasayı sahibine teslim ederken üç şüpheli de cezaevinin yolunu tuttu.